Yani ben İstanbul muhafızlığı derken aslında o kadar kutsal bir şey tarifliyorum ki. Bakınız şurada on bin metrekarelik kapalı alandan bahsediyorum. Allah yukarıda şahittir ki şurada bir kulübe göstersinler, kulübe. Yani bir mobo deriz, güvenlik kulübesini Ekrem İmamoğlu beş buçuk senede birine vermiş mi? Kulübe, büfe. Onun için bize e, muhafızlığın ne olduğunu biz e, bunlara göstereceğiz. Yani İstanbul muhafızlığının ne olduğunu, neyi neden koruduğumuzu, kolladığımızı, bunun altında asla siyasetin olmadığını, siyasi kurumların olmadığını, bu işin halkın, milletin onurunu, namusunu, hakkını, hukukunu, malını, mülkünü korumak olduğunu bu millete adım adım yaşatacağız ve bu kötü niyetli insanlara da bunu göstereceğiz. Ve bu konuda tavizimiz yok. Bakınız bu, bu mülkiyetin geçişi hukuki olarak dört seneyi aşkın sürede sonuçlanabilmiş. Yani dört seneye aşkın bir sürede sonuçlanabilmiş. Ee, ahmakça bir davada da e, arkadaşlar alelacele nasıl ceza veririzin e, çabası içerisindeler. Hukukun, kamu malının, mülkünün korunmasının, bir düzenin de, dönüştürme hikayesinin ve mücadelesinin aslında çok e, net özetidir burada yapılan iş ve işlem. E, biz e, bunun gibi birçok alanda mücadelemizi verdik, vermeye devam ediyoruz. Bu memleketin ve bu milletin malını koruduk, korumaya devam ediyoruz. Onun için diyorum bugün İstanbul muhafızlığı, yarın Türkiye muhafızlığı. Tabii ki İstanbul'un muhafızı olmak demek, Türkiye'nin muhafızı olmak demektir. Bu, bu kavramla hareket edeceğiz ve etmeye devam edeceğiz. Çok kararlıyız. Burada e, emeği geçen arkadaşlarıma elbette teşekkür ediyorum ama esas emek bundan sonra bugün buradaki bütün kurum yöneticilerimizle de özellikle geldim ve arkadaşlarımın e, bu alandaki e, düşüncelerini bir miktar e, sizden sonra dinleyeceğim ve hızlıca burada e, Başakşehir'in çocuklarına, gençlerine amasız fakatsız, e, birinin tezgahından geçerek değil, bu milletin tedrisatından, bu memleketin, bu devletin tedrisatından geçen eğitimler alsınlar diye, doğayla buluşsunlar diye, insanlar bir araya gelsinler diye hizmetlerimizi başlatacağız. Ee, Bu Başakşehir ve Sular Vadisi denen hat üzerinde dava açtığımız altı yedi mekandan bir tanesi burası. Çünkü bu alan gerçekten yine e, bu İstanbul muhafızlığı kavramı noktasında en geçmişe dönük en acı, en böyle yağmacı, en böyle e, ne diyelim üstüne çöken bir anlayışla nasıl bir süreç yönettiklerini, nasıl milletin malını kendi malı imiş gibi kullandıklarının çok somut özetlerinden bir tanesidir. Yani e, Va, Va, <laughs> Vaniköy'de bir e, boğaza bakan e, villa üzerinden kopardıkları kıyametleri dün Boğaz imarı e, başında olan arkadaşım çok net tarifledi. Çok acı. Yaklaşık kırk beş elli gün, geçen televizyon programında söyledim, takip ediyorum diye. elli gün önce Cumhurbaşkanlığına şikayet edilen ve elli gün önce Şehircilik Bakanlığı'na şikayetin ulaştığı günden itibaren ellerinde olan bu bilgiyi, bu ihbarı değerlendirmeyen akıl ne zaman ki biz ki tutanak tutmuşuz, gene şov yapmamışız ama ne zaman ki bir sosyal medyada bir fotoğraf görüyorlar, vay buradan Ekrem'in üstüne çullanabilir miyiz diye ortaya dökülenler dün yıkım yapmaya gittiğimiz yerde yıkımla ilgili ellerinde hiçbir mekanik hazırlık, herhangi bir makine, herhangi bir şey olmamasına rağmen bizim yıkımımızı saatlerce Çevre Şehircilik İl Müdürlüğü arabalarıyla engellediler. Arabaların plakaları, görev numaraları var. Biraz Karadeniz fıkrası gibi olsun, arabalara suç duyurusunda bulunun dedim. Arabalara suç duyurusunda bulunun dedim. Arabalar onlardan daha e, onurlu davranabilir çünkü. Belki trafikten men edilirler hızlıca. Ön, onları men edemiyoruz şu anda. Arabaları trafikten men ederiz. Arabalarla ilgili acilen plakaları, tescil numaraları varmış. E, suç duyurusunda bulunun dedim. Kanunun hukuken tarihe geçsin. Bu bir memleket adına bir trajik durumdur. Bir örnektir, somut bir örnektir. Ee, biz beş buçuk sene halkına, milletini kendine, kendini onlara adamış bir anlayışla ve insanlarla yol yürüyoruz. Bu kararlılığımız devam edecek. E, bu memleketin bu üstüne çöktükleri varlıklarını, bu milletin üstüne çöktükleri e, mülklerini, e, varlıklarını korumaya, muhafızını yapmaya devam edeceğiz.
Peki burası ile ilgili bir iki sorumuz vardı. Ee, on beş Temmuz'dan önce burası hangi gruba aitti? on beş Temmuz'dan sonra kime verildi? Onun bilgisini öğrenebilir miyiz?
Yani ben kurum isimlerini e, vermeyi çok tercih etmiyorum. Hele hele e, bazı bu ülkeye çok derin zararlar vermiş kurum veya kişilerin isimlerini hiç tekrar etmeyi bir reklam yapmak gibi görürüm. E, bu memlekette e, dediğimizin ne anlama geldiğini herkes zaten biliyor.
E, ama e, şunu söyleyebilirim, e, bence dünle bugün farkı yok. Dünkü kurumlarla bugünkü kurumların ismi değişmiş olabilir ama anlayışı aynı. Ve ne yazık ki bugünkü iktidara en yakın, hatta akrabalık ilişkisi olan insanların bu tür kurumları devralarak hizmetlerine, sözüm ona, hizmetlerine, çıkarları uğruna devam ettiklerini de tespit ediyoruz. Zaten bunlar deşifre durumda. Hukuken e, baktığınızda, yaptığımız iş ve işlemlerle nereye dava açtığımıza baktığınızda, nasıl bir tarafa peşkeş çekilip hadi bakalım bir gecede her şey değişti, başka bir grup bulup oranın üzerine e, bunları e, aktarmalarını e, hep beraber e, görüyorsunuz zaten. Onun için isim vermeyi çok da anlamlı bulmuyorum.
Başkanım,
Efendim, ahmakça...
iki bin dokuz sel felaketinden bu yana Vadi Center atıl durumda bekliyor. Ben de burada oturdum yıllarca. Vatandaşlar neden ekonomiye kazandırılmıyor? Bir de Killer Market'in yeri vardı. O da İ B B'nin. Ne durumda? Çünkü gerçekten insanlar bunlar atıl durumda niye duruyor diye zaman zaman söylüyorlar. Bu Killer'in yeri ve Vadi Center bir iki kişi dışında hemen hemen hepsi anlaşılmıştı. on beş yıl oldu. Ne zaman ekonomiye kazandırılacak iki yer?
E, haklısınız. Biz de işte az önce dediğim ve uzaktan gösterdiğim şekliyle davası devam eden yerlerden bir tanesi. E, ne yazık ki e, yine hani söyleyeceğim, e, ahmakça bir davada hızlı hareket ediyorlar ama bu tür halkın, kamunun, malının korunduğu noktalarda da uzun sürüyor. Şu anda davası devam ediyor. Orada mülkiyet ortaklıkları vesaireler var. Süreçleri devam ediyor. E, tetikte yani uzlaşmak da istiyoruz bu arada. Hani ne yapalım yani, hukuken bir şey çözemiyoruz. Bazen uzlaşma çabamız da var. Ben birebir içlerinde oldum bu uzlaşma süreçlerinin ama e, kolay olmuyor. E, kolay değil arsızlıkla, açgözlükle uğraşmak.
Efendim, ahmakça dava dediniz, bir kez daha ona istinaden Adalet Bakanı'nın da bir açıklaması oldu. Siz hodri meydan da demiştiniz bir televizyon kanalında. Bu sözleriniz şu anda yargısı, e, yargılama devam ettiği için yargı mensuplarını etkilemeye dönük olarak nitelendirdi Adalet Bakanı. Sizin açıklamalarınızı siz ne dersiniz?
Şimdi e, lisede çok gürültü yapan arkadaşlar olarak en arka sırada otururduk. Öğretmen de kızarak bize siz arkadakiler derdi, biz döner duvara bakardık. Şimdi arkadaşımız da siniyor, lafı başkasına aktarmaya çalışıyor. Ben direkt kendine söyledim, yargıya falan değil. O ve onun gibi bugünkü iktidarın mensuplarına söyledim. Bu işi nasıl etkilediklerini, nasıl baskı altında tuttuklarına dair. Direkt kendine. Onun için sinip yargı demesin.
Sonuçta cümlenin sonrasında da dedim en erken yapılacak seçimde, o seçimde ki o dedim Yargıtay süresini bile dolduramayacaklar. Bu millet öyle bir e, sert cevap verecek ki onlara e, ve o ilk seçimde de e, biz milletçe e, bu e, ahmakça davada e, eğer e, bu baskıya devam ederler, onun için hodri meydan dedim, ceza vermeye kalkarlarsa Yargıtay'daki süreci göremeden sandıkta dedim. Sandığın anlamı nedir? Sandıkta gereken cevabı alacaklar ve e, gidecekler dedim. Bu kadar basit cevabı algılayamayan bir insan Adalet Bakanlığı yapma konusunda kendini bir gözden geçirsin. Bir. İkincisi, bakın ben size bir hatırlatma daha yapayım. Bunlar hep unutuluyor. Bana hakaret eden e, bakan, ben ona cevap verdikten sonra hakkımda e, suç duyurusunda bulunuyor. Ve o dava hala mahkemede duruyor. Niye? Çünkü istinaftaki sonucu bekliyor. Yazı yazıyor. Hadi karar verin de ben de ona göre karar vereyim. Ne için? Bakan diyor ki bana dedi. Şimdi istinaftaki e, bekleyen kararı bekliyor öbür mahkeme. Diyor ki ya siz de diyorsunuz ki bunu illa Y S K üyelerine dedi diye iddia ediyorsunuz. Bir karar verin de bakanın <clears throat> açtığı davayı yürürlüğe koyayım. Yani <clears throat> istinaf e, lehimize karar verirse benim bir de e, bakana lafını iade ettiğim için bana açtığı davada bir de bakanla hesaplaşacağız. Zaten bıraksınlar hesaplaşalım. Ben dava açmışım, bakan bana e, ahmak dedi diye. O davayı da ben bakan yargılayamam, e, dokunulmazlığı var diye mahkeme ta o zaman e, hükümsüz bırakmış. Şimdi bu kadar, yani bu, bu mahkemeyi konuşmak bile insanın içini burkuyor. Yani yargı adına içini burkuyor. Ben yargıya parmak sallamadım, sana salladım. Senin gibi yargıyı etkileyen, yargıyı arka planda zorda bırakan, baskı altında tutan hükümetin mensuplarını e, parmak salladım. O parmak benim parmağım değil, milletin parmağı. Dedim ki onun da yeri sandık. Siz sandığa gitmek zorunda kalacaksınız ve o gittiğimiz günde Yargıtay daha kararını veremeden ülkenin başından gideceksiniz. Bu millet de sizden kurtulacak. Daha özeti olabilir mi? Bu kadar net.